Geçmiş olsun kardeş.
Eyvallah kardeş. Size de geçmiş olsun.
Eyvallah kardeş. Nerelisin kardeş?
Sivaslıyım kardeş. Sen nerelisin?
Biz de Sivaslıyız kardeş.
Eyvallah.
Neresinden Sivas'ın?
İmranlı. Sen neresinden amına koyayım?
Yiğitlerin diyarı Zara'danım ben.
Senin de aşağını yerim kıymetli büyüğüm.
Estağfurullah yeğenim. Ben senin daşşağını yerim.
Hayırdır kıymetli büyüğüm? Siz niye buraya düştünüz?
Sahte pasaporttan aldılar bizi. Ama bak gerçeğinden ayırt edemem ha, onu söyleyeyim.
Etmişler galiba.
Ettiler. E sen niye buradasın?
Cinayet. Cinayetten kardeş. Ama aslen dolandırıldım.
Yapma yahu.
Vallahi.
Ulan bu adamlar da iyice azıttı ha.
He ya.
E nasıl oldu peki?
Vallahi sorma kıymetli büyüğüm. Dostum dediğim adam. Canımdan çok sevdiğim arkadaşım. Onun anasını sikeyim ben. <laughs> Bir gecede neyim var neyim yok aldı gitti.
Yapma ya.
Vallahi billahi. Dost dedik sırtımızı yasladık. Meğer o bize yaslamış.
Peki hiç hissetmedin mi?
Neyi?
Yaslamasını.
Hiç. Çok profesyonelmiş.
Vay namussuz be.
Vay namus.
Geçen de